Ezan, hadi ezan. Görüntüler Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin toplantısından. Katılımcılar başörtüsüne ve dine bakışlarını anlatıyorlar. Konuşmacı evinin yakınındaki camiden gelen ezan ve Kur'an sesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Ezan, hadi ezan. Ama bir de o bir civarda Kur'an okuyanlar başlıyor. CHP Milletvekili Necdet Aratında katıldığı toplantıda konuşmacılar başörtüsüne şiddetle karşı çıkıyor. Fetva'yı da kendileri veriyor. Türlan için başa bağlanan, o Kur'an'da adı geçmeyen baş baş sargısı için beyaz çarşaf giyiyor ve ortaya çıkıyorlar. Bunu utanmazdıktır arkadaşlar. Toplantıda bile getirilen görüşler tahminsizlik örneği olarak kayıtlara geçti. Katılımcılar başörtülere karşı verdikleri mücadeleyi anlattı. O kafalarına sert Kırıl kırıl başörtülerini takıp başlığı bitiyor bir şekilde yanımızdan geçişlerini hazmedemiyorum. Biz oralara gittiğimiz zaman bunlarla birlikte oluyoruz. Dernek üyeleri imam hatip liselerine de şiddetle karşı ailelere çocuklarını imam hatipten almaları için para teklif ediyorlar. Dedim ki arkadaş çocuğunu alalım biz isteriyoruz. Biz onu koyalım normal liseye. Bunu İstediklerini parayla elde edemeyince burs kesiliyor. Okul dışında başörtüsü takan öğrenciye yapıldığı gibi. Anlayınca bursa kes. Katılımcılardan biri yanında çalışan kadının o verdiği partiyi sorguluyor. Sözleri halka bakışını da ortaya koyuyor. Ona göre temizlikçi kadın ülkesinin istikrarını düşünemez. Yanında çalışan kadının bir ertesi gün AKP'ye verdim abla. Niye evladım artık? Evlilerde yazıyor ya şunu yaptık bunu yaptık. İstihbarat, istiklal seninle yine de Üniversiteli Kadınlar Derneği yöneticileri başlattıkları mücadeleye muhtarları da katmak istiyor. Böylece mücadeleyi tabana yaymayı planlıyor. Ancak bunun bilinmesini de istemiyorlar. Seçimler geliyor. Muhtarları elde etmek zorundayız. Sadece muhtarları ve mahalleleri elde edersek işi başına arkadaşlar. Ama bunu medyaya yapmadan. bizim kafamızdaki muhtarlar, bu kadın olmalı erkekler de bizim kafamızda ise, erkekler de.